Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özberk çiftinin tatil görüntülerinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraberiz. İkilinin mükemmel görüntülerini, en güzel karelerini, aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını sizler için yepyeni bir video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkla teşekkürler. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.